Yiğithan. Buraya bak Yiğithan. Evet arkadaşlar, Yiğithan araba kullanıyor. Ağaçlara çarpma Yiğithan. Ağaçlara çarpma. Ağaçlara çarpacak mı? Aşağı dön, sola dön. Aşağı dön Yiğithan. Aşağı dön. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, çıkmayacak mı araba? Evet, badanaja kaldı arabası. Badanaja kaldı arabası Yiğithan'ın. Bas gaza. Çıkmıyor arabası. Ağaca çarpma. Ağaca çarpacak mı? Çarpma. Kuyuya mı girecek Yiğithan? Girmesin. Kurtardı. Burada kuyu var. Buraya girme Yiğithan. Kuyuya düşecek mi? Aha, kuyudan çıktı. Kuyudan çıktı. Yiğithan, nereye gidiyorsun? Bas gaza. Bas gaza. Yağmur yağdı, her yer çamur. Zor çıkıyor arabası. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bas gaza.
Yola çıkalım. Yola çıkalım. Yola çıkalım. Yola çık Yiğithan. Ağaçlara çarpma. Ağaçlar var. Arabası oradan çıkacak mı? Arabası orada kaldı. Yiğithan in aşağı, arabanı çıkar. Yiğithan aşağı in. Arabanı çıkar. Arabası çıktı. Kaldı mı? Dön aşağıya. Aşağı dönzer arabanı. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas, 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 bas. Arabası bagaj... Yine kaldı arabası. Araban çıkmıyor mu? Bas, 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 bas. Tekerlekler badanaj yapıyor. Tekerlek badanaj yapıyor. Çıkmıyor. Çıktı. Nereye gidiyorsun? Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas, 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 bas. Arabası badanaja kalktı yine. Arabanı geri itikleyelim mi? Aşağı dön.
Evet, arabası yine kaldı. Basıyor, çıkmıyor. Yerler çamur, yağmur yağdı. Çıktı. Kendisi çıktı arkadaşlar. Evet, önünde taş var. Çıkabilecek mi şimdi? Önünde taş var. Elini çek oradan. Yiğithan. Yiğithan. Önünde taş var bak, direksiyonunu kır. Direksiyonu sağ sol tarafa kır. Yiğithan, direksiyonunu kır. Kır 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 kır. Evet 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 evet. Aferin, çıktın. Aferin sana. Bas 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 bas. İleri git. Aynı yere mi gidiyorsun? Önünde taş var. Evet, oradan da kurtuldu. Bas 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 bas. Aa, nereye girdi? Çukura girdi, çukura girdi. Aa, çukurdan çıktı. Bravo sana. Aa, kaldı çukurdan çıktıktan sonra. Badanaj yapıyor. Yerler çamur. Sola sağa yap. Direksiyonunu kır, direksiyonunu kır. Direksiyonunu kır kır. Direksiyonunu dönzer Yiğithan. Yiğithan, direksiyonu dönzer. Dönzer, bas gaza. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Bas bas bas, gaza bas, gaza bas. Gaza bas. Bas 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 bas. Evet, çıktı arkadaşlar. Bas bas, gaza bas. Gaza bas. Bas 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 bas. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas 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 bas. Yiğithan, ördeklerin yanına gidelim. Bak ördekler var Yiğithan. Ördekleri kovalama Yiğithan. Ördekler var. Ördekleri kovalıyor. Yiğithan ördekleri kovalıyor arkadaşlar. Arabası burada kalacak mı? Arabası kaldı Yiğithan'ın.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas bas bas. Bakın burada kim var? Aa, tabanca mı oynuyorsunuz?
Evet.
Evet. Bak burada birisi daha saklambaç oynuyorlar ağaçların arkasında. Hayır. Sıkma sıkma sıkma, ıslanıyor ıslanıyor. Sıkma. Hadi tabanca oynayın ağaçların arkasında.
Tamam tamam.
Sen onları kovala hadi Yiğithan.
Ya beni ıslatıyor.
Yapma yapma.
Abi.
Hadi tabanca oynayın ağaçların arkasında saklambaç oynayalım. Yiğithan ağaca çarpma Yiğithan. Ağaçların arasından nasıl geçiyor? Aferin sana. Aa, kaza yapacak. Çok iniş aşağı iniyor. Evet. Arabası kaldı Yiğithan'ın. Yiğithan arabası burada nasıl çıkacak? Araba nasıl çıkacak buradan Yiğithan? Nasıl çıkacaksın buradan? İnme inme gel. Sen kendin çıkar bakayım nasıl çıkar diyorsun arabanı. Çıkarttı mı? Aferin Yiğithan'a. Bak ağaçların arasına soktun yine. Çek arabanı, çek çek, geri çek. Geri çek. Çek arabanı, çek çek çek. Kaldın kaldın kaldın, çek. Çek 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 çek. Çıkartabilecek mi acaba?
Yok.
Çıkar diyor, çıkar diyor, çıkar diyor, çıkarttı. Aferin Yiğithan'a. Aa, düşecek mi oradan? Yavaş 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 yavaş. Aa, düşecek oradan. Aa, nasıl indin oraya? Sen nasıl indin oraya? <laughs> Gel arabana gel. Arabana bin. Oradan arabanı itikle. Oradan çıkar arabanı hadi. İtikle itikle itikle, çıkartabilecek mi acaba oradan arabasını? Aferin sana, çıkar diyor arabasını. Aferin. Aferin sana.
Arabasını oradan çıkar diyor Yiğithan. Aferin sana. İtikle çıkacak, itikle çıkacak. Arabanın ağacına, ağaca vurdun ama. Arabayı geri çek. Geri çek arabanı. Evet, geri itikle. Bekle. Tamam, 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 tamam. Dur. Fazla itikleme, düşeceksin. İleri itikle. İtikle arabanı ileri. İtikle, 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 itikle. Her yer çamur, kayıyor araba. Tamam. Arabana bin. Bin arabana. Bin arabana. Aferin sana. Bas gaza. Çıkacak mı araban? Çıkmadı. Biraz itelim o zaman. Çıksın. Evet. Yukarı dön, yukarı dön, yukarı dön. Nereye gidiyorsun? Araban yine kaldı. Araban kaldı. Nasıl çıkacaksın oradan? Yiğithan, nasıl çıkacaksın oradan? Direksiyonu kır. Aa, inip itik.